Merhaba arkadaşlar. Geçen bölümde oyuncağımızla ilgili konuşmuştuk. Nasıl, içinden neler çıkıyor diye bahsetmiştik. Şimdi oyuncağımızı açacağız. Evet, şimdi kesmeye başlayalım. Öndeki kurdeleden açalım. Makasımız lazım olabilir. O yüzden kenarda tutarak açmaya başlayalım. Evet, şimdi şu kurdeleyi çıkaralım. Cırt cırttan. Evet arkadaşlar, cırt cırtını çıkaramadığımız için, azıcık da sert olduğu için şuradan kesip açalım. Evet arkadaşlar, niye açamadık buldum. Şuradan şeyler var, onları açmamız lazım ilk önce. Evet arkadaşlar, kurdelemizin yarısını açtık. Böyle kaldırdık. Şimdi kurdelemizin şurasını şöyle keselim. Evet arkadaşlar, kurdelesini çözdük. Kurdeleyi şu an çıkarıyoruz tamamen. Bunları da çıkaralım. Kutudan çıkaralım şöyle kurdelemizi. Çıkaralım böyle. Bir de şu alt kurdelesini çıkarmak için şuradan ortadan keselim şunu. Şu gördüğünüzü. Evet, şimdi şöyle çıkaralım onu. Uzun kurdelesini havadan kaldırdık. Kurdelesi böyle. Uzun lol yazıyor. Şimdi kutumuz böyle. Şöyle arkasına döndürelim. Şu yanına döndürelim. Yanına açalım. Hep böyle kendiliğinden açılıp kopmasın diye böyle yapıyorlar. Ve öyle yapıyorlar ve şimdi biz bunu açalım. Evet arkadaşlar, bu azıcık sertmiş, kesilmiyor. Evet arkadaşlar, kestik bunu. Arkadakini de çıkaralım. Evet arkadaşlar, bunun kapağını açtık. İçinden böyle toplar çıkıyor, yeşil ve mor, bakın. Üstünde de LOL Surprise Deluxe Present Surprise yazıyor ve şeker şeklinde yazmışlar bunu. İlk önce mor olanı açalım.
Evet arkadaşlar, kinetik kum çıktı. Şimdi kinetik kumdan biz bulacağız içinden ne çıkıyor. Yumuşacık arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir kıyafet çıktı. Bakalım kıyafetimize. Kıyafetimizin böyle bir mayolu bir üstü var. Bir de böyle bir eteği var. Bakın böyle tütülü. Ve kinetik kum da ayrıca o kadar yumuşak ki çok rahatlatıcı. Bunlar plajda bazenleri bunlar götürüyorlar ve kumdan kale gibi yapabiliyorlar. Kum şeklinde. Şimdi diğerini açalım. Diğer topumuzu. Tam 1, 2, 3, 4, 5, 6 topumuz var. Şimdi 5 topumuz kaldı. Bir topumuzu açtık. Tamam, bunu açtık. Buraya koyalım. Elbisemizi de buraya koyuyoruz. Şimdi bu yeşil topu açalım. Yeşil top da böyle. Buradan açılıyor o. Ve yarısını açtık. Yarısını açamadık. Yarısını açalım. Arkadaşlar bu yeşil ve şurada şeffaf kapaklı, ona bakalım. Arkadaşlar parti elbisesi ve pullar. Bakın böyle kalpli kalpli güzel güzel pullar. Şöyle göstereyim kameraya. Rengarenkler. Ben bunları saklıyorum. Sonra bunları bir kağıda yapıştırıp etkinlik yapabiliyorum. Bunu koyalım. İçinde pullar var. Bu sert bir şey. İçinde yine kinetik kum olabilir. Şuradan açalım. Evet arkadaşlar, yanılmamışım. Yine içinden kinetik kum çıktı ve bu sefer pati izleri var. Şöyle pati izleri, bir de değişik bir yamulma var. Şunu da şuradan açmaya başlayalım. Arkadaşlar yanlış mı görüyorum? Bunlar ayakkabılar. Çok güzeller. Şurada da bir tane varmış, durun. Ayakkabılar çok güzeller. İçlerine kaçmasın diye böyle şeyler koymuşlar. Onun içine kaçmış. Çok güzeller. Kinetik kumumuzu yine alalım diğerini açmak için. Ve sırada bu yeşil olan var. Şununla aynı renk. İçine pul çıkanın. Şuradan açmaya başlıyoruz.
Sanırım arkadaşlar bunlarda pul var. Bakalım açıp. Evet arkadaşlar, yanılmamışım. Pul çıktı. Yeşil olanlarda pul. Ve missing. Missing. Have you seen meow? Ve de şöyle bir resim var. Bakın şöyle. Çok güzel ve her zamanki gibi pullarımız. Pullarımızla ben etkinlik yapıyorum demiştim. Koydum oraya ve şimdi diğer mor topumuz. Mor topumuzu şuradaki basit kolay yerden açıp sökelim. Arkadaşlar bunda kinetik kum var. Sesler çıkıyor ve kinetik kum. Evet, yanılmadım. Yine kinetik kum çıktı. Şöyle morlulardan kinetik kum, yeşillerden ise pul çıkıyor. Evet. Kumu yoluyoruz ve bir şey buluyoruz. Bu nedir acaba? Evet arkadaşlar. Yorumlar açıksa yazın. Bu nedir ve nasıl giydiriliyor? Hiç bilmiyorum. Bu nasıl bir şey? Mayo mu yoksa deniz tişörtü mü yoksa mayo mu yoksa elbise mi anlayamadım. Şöyle. Ne çözeceğini hiç bilemiyorum. Ne çıkacak içinden. Onu da koyalım ve son topumuz. Son yeşil topumuz. İçinden demiştim pul çıkacak. Bir de sürpriz bir şey. Paketini yırttık. Şeffaf paketi üzerindeki. Açıyorum, açıyorum. Pullar. Ve en derinde de mutlaka bir şey olmalı. Pulları dökmem lazım. Ve bum. Etekli, güzel mayolu, şortlu elbise. Ve bir sürü pul çıktı yine. Bu pullar çok güzel. Pulları toplayalım buraya. Birkaç tane toplayabildim. Pullar hem mavili hem böyle ışıltılı daireli hem kalpli hem de böyle şeffaf daireli pullar. Arkadaşlar ben bunu partiye benzettim. Yani hep parti elbiseleri çıktı. Bence bu partiyle alakalı bir şey. Arkadaşlar toplayabildiğimiz kadarını topladık. Şimdi bu katmanı kaldıralım ama elbiselerimiz dökülmesin diye onları alalım. <laughs> Çok güzel. Ben böyle ayakkabıları seviyorum. Üstlerinde pomponlar var. Hı? Bir de herhalde bu orijinal elbise böyle durduğuna onu da alalım. Ve bu katmanı kaldıralım.
Evet arkadaşlar, o kısmı kaldırdık ve boom. Parti süslemeleri. Parti demiştim. Partiyle alakalı bir şey bu. Açalım, ne çıkacak. Sticker. Ve kesin parti şapkası yapacağız. Evet, böyle açtık. Ve çıkarıyoruz, çıkarıyoruz, çıkarmaya çalışıyoruz. Ve boom. Parti yazan şeyler, etiketler, güzel güzel şeyler ve sticker mı anlayamadığım bir şey. Sonra bakacağım. Ve köpüren. Yani köpüren çıkan şey kocaman, üstüne bir fiyonk var. Şimdi bunu köpürteceğiz ama köpürtmeden önce üstünde bir şey var. Onu çözmemiz lazım.